Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Selda, 42 yaşındayım. Hayat bana hiçbir zaman kolay bir yol sunmadı. Küçüklüğümden beri hep kendi ayaklarımın üzerinde durmaya çalıştım. Annem ve kız kardeşimle birlikte Ankara'nın sakin bir mahallesinde yaşıyoruz. Sessiz, kendi halinde bir sokakta, birbirine benzeyen gri apartmanların arasında geçen bir hayat bizimkisi. Babam uzun yıllar önce vefat etti. O günden sonra annem aldığı maaşla evimizi geçindirmeye çalıştı. Ben ve kız kardeşim de elimizden geldiğince ufak tefek işlerle eve destek olmaya gayret ettik. Ama size bugünümüzden değil, geçmişte yaşadıklarımdan bahsedeceğim. Yıllar önce yaşadığım bir hikaye bu. İlk evliliğime büyük hayallerle başlamıştım. İçinde sevginin, huzurun olduğu bir yuva kuracağımı sanıyordum. Fakat zaman bana bambaşka bir gerçeği gösterdi. Eşim sorumluluk almakta zorluk çeken biriydi. Başlarda görmezden geldiğim küçük hatalar zamanla bana yük olmaya başladı. Evle ilgilenmez, her şeyin kendiliğinden yoluna girmesini beklerdi. Ben mücadele ederken o umursamazca yaşamaya devam ederdi. Ama asıl zorluğu kayınvalidem çıkardı. Evliliğimizin başından beri sürekli hayatımızın içindeydi. Nefes aldığım her anı kontrol etmek ister, kendi hayatımı kurmama izin vermezdi. Sanki kocamın değil, onun evinde yaşıyor gibiydim. O evde bir eş değil, sadece hizmet eden bir yabancıydım. Yine de sustum, yine de sabrettim. Küçük kızım biraz daha büyüsün diye bekledim. Ama zamanla o eve sığamaz hale geldim. Kendi hayatımın değil, başkalarının yazdığı bir hikayenin içinde kayboluyordum. Her geçen gün ruhum biraz daha yoruluyordu. O yıllarda kadınların boşanması hala hoş karşılanmazdı. Dul kalmak adeta omuzlarında ağır bir yük gibi taşınırdı. Ama ben artık o evde nefes alamaz hale gelmiştim ve bir gün boşanma davası açtım. İşte o gün hayatımda ilk kez kendime ait bir adım attığımı hissettim. Boşandıktan sonra kızımı alıp annemin evine döndüm. Hayatımda ilk kez bir kapıyı kapatmıştım ama önümde koca bir bilinmezlik vardı. Bir kadın için boşanmak zordu ama bir çocukla boşanmak bambaşka bir sorumluluk demekti. Artık sadece kendim için değil, kızım için de mücadele etmem gerekiyordu. Annem sağ olsun, bana çok destek oldu. Kızımla ilgilenirken ben de bir iş buldum. Bir iş yerinde hem çay servisi yaptım hem de temizlik işlerine baktım. İlk zamanlar hem ruhen hem bedenen çok yoruluyordum. Ellerim sıcak sudan çıkmaz oldu. Sabahın köründe evden çıkıp akşam yorgun argın dönüyordum. Ama çalışmak zorundaydım. Kızımı kimseye muhtaç etmemeliydim.
Evde bir de kız kardeşim Sevtap vardı. O da yıllar önce boşanmış, annemle birlikte yaşıyordu. Ama o bambaşkaydı. Sevtap hiçbir işe elini sürmez, sanki dünyadaki bütün yüklerden kurtulmuş gibi yaşardı. Sabah kalkar, önüne konan yemeği yer, ardından hiçbir şeye karışmadan kalkıp giderdi. İşten geldiğimde yorgunluktan bayılacak gibi olsam bile sofrayı kaldırmak, bulaşıkları yıkamak hep bana kalırdı. Sevtap çalışıyordu evet ama kazandığı parayı sadece kendisi için harcardı. Eve bir gün olsun bir şey almaz, annemin haline bile bakmazdı. Tek derdi kendi keyfiydi. O dışarıda gezerken ben onun çocukluğundan beri süren sorumsuzluğuna katlanıyordum. Zamanla Sevtap'ın bu umursamaz tavırları gözümde büyümeye başladı. İşten yorgun argın gelip onun keyifle kahve içtiğini görmek içimi kemiriyordu. Ama en kötüsü annemin buna ses çıkarmamasıydı. Ne kadar şikayet etsem de, annem ne zaman Sevtap'ın sorumsuz tavırlarından bahsetsem hep onu savunurdu. Daha küçüktür, ne yapsın, derdi. O hala çocuk sayılır derdi ama Sevtap benden sadece 2 yaş küçüktü. Zaten evdeki gerginlik yetmiyormuş gibi eski eşimin yeniden evlendiğini duydum. İçimde öyle bir öfke yükseldi ki. Boşanalı daha 2 yıl bile olmamıştı, kızımız henüz 6 yaşındaydı. O ise bunca zamandır ne kızıyla doğru düzgün ilgilenmişti ne de verdiği sözleri tutmuştu. Nafakayı bile zorla alıyordum, şimdi ise davullu, zurnalı düğün yapıyordu. Üstelik daha önce hiç evlenmemiş bir kadınla evleniyordu. O an içim acıdı, düşündükçe kalbim sıkıştı. Benim yıllarımı tüketen, hayatımı yoran o adam şimdi hiçbir sorumluluk almadan yeni bir sayfa açıyordu. Benimle evliyken ailesinin gölgesinden çıkamayan, bana sahip çıkamayan o adam nasıl olmuş da şimdi yeni bir kadına eş olmaya hazır hale gelmişti. Ben onun yanında hep sevgiden, ilgiden, özgürlükten mahrum kaldım. Ama şimdi kim bilir, belki de o kadına güzel sözler söylüyor, hediyeler alıyor, hayatını güzelleştirmeye çalışıyordu. Bense hala o küçük apartman dairesinde evin tüm yükünü omuzlarımda taşıyan, her gün yorgun argın işten gelen ama hiçbir karşılık görmeyen kadındım. Bir de üstüne Sevtap'la bitmek bilmeyen kavgalar eklenince içimde bir şeyler koptu. Hayat bana ağır gelmeye başlamıştı. O gün ani bir kararla yeniden evlenmeye karar verdim. Düşünmeden aldığım bir karardı ama artık umurumda değildi. Madem ki o yoluna devam edebiliyordu, ben de edebilirdim. Hala gençtim, hala güzeldim. Yeniden bir hayat kurabilirdim ve bu kez geçmişte yaptığım hataları yapmayacaktım. Kararımı verdim, ben de yeniden evlenecektim. Bunun için sağa sola haber saldım. Eli iş tutan, düzgün, bekar birini tanıyor musunuz, diye sordum. Aşktan, sevdadan çok sorumluluk alacak, beni ve kızımı koruyacak bir eş arıyordum. O yüzden çevremdeki herkesle küçük küçük konuşmalar yapmaya başladım.
Zaten dul bir kadın yeniden evlenmek istedi mi çevresi hemen kulak kesilirdi. Kim bilir, belki de benim için hayırlı bir kapı açılırdı. Bir süre sonra komşumuz Meliha teyze oturmaya geldi. O gün işten yeni gelmiştim. Annemle kahve içiyorlardı. Yorgun adımlarla içeri girdim. "Hoş geldin Meliha teyze" dedim. Odama geçip üstümü değiştirdim. Biraz daha rahat kıyafetler giydim. Sonra mutfağa gidip kendime bir kahve yaptım ve annemle Meliha teyzenin yanına oturdum. Kısa bir hal hatır sormanın ardından Meliha teyze keyifli bir ses tonuyla konuşmaya başladı. "Selda, vallahi senin nasibin varmış kızım. Sana bir kısmet buldum." Bu sözleri duyunca elimdeki kahve fincanını az daha düşürüyordum. Şaşkın bir şekilde anneme baktım. Bu kadar çabuk birinin çıkmasını beklemiyordum ama zaten bu yola ben girmiştim. Şimdi kaçmanın anlamı yoktu. Merakla sordum. Kimmiş bu kişi? Meliha teyze heyecanla anlatmaya başladı. Bizim bir akraba var. O da senin gibi boşanmış ama çocuğu falan yok. Yani seni ve kızını kabul ederse ona yük olmaz. Kendi yuvasını kuracak, temiz, namuslu bir eş arıyor. Eli de iş tutar, öyle vur ensesine al lokmasını biri değil. Bunları anlatırken kahkahalarla gülüyordu ama benim içimde karışık duygular vardı. Ne hissetmem gerektiğini bilemiyordum. Hiç kardeşi falan da yok, yaşlı annesiyle yaşıyor. Evi, arabası var, durumu da gayet iyi, dedi. Bir an sessizlik oldu. Böylesine iyi bir aday nereden çıkmıştı şimdi? İçimde hem şaşkınlık hem de tereddüt vardı ama sonra kendi kendime, bunu ben istedim, dedim. Kaçmanın anlamı yoktu. En azından tanışıp görmem gerekiyordu. Peki, tanışmak için ne yapacağız, diye sordum. Meliha teyze hemen harekete geçti. Gerekli yerlere haber verildi ve Taner ile bir çay bahçesinde görüşmemiz ayarlandı. İçimde hafif bir gerginlik vardı. Sonuçta yeniden biriyle tanışmak, kendimi anlatmak kolay iş değildi. Ama hayatımda bir değişiklik istiyorsam bu fırsatı değerlendirmeliydim. Çay bahçesine gittiğimde Taner benden önce gelmişti. Benden 2 yaş küçüktü, yapılı, boylu poslu ama kilolu değildi. Sert bir görünüşü olsa da yüzünde sıcak bir gülümseme vardı. İlk dikkatimi çeken şeylerden biri çok esprili ve bonkör olmasıydı. Başta birer çay içer, biraz konuşur, sonra evlerimize döneriz diye düşünmüştüm ama öyle olmadı. Taner'in sohbeti o kadar akıcı, enerjisi o kadar yüksekti ki zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Çay bahçesinden kalktık, birlikte yemeğe gittik. O akşam birlikte çok eğlendik. Sohbetimiz sırasında kahkahalar havada uçuşuyordu. Ardından hiç bana sormadan 2 sinema bileti aldı ve hemen beni de yanına alıp sinemaya götürdü.
Yıllar sonra ilk defa kendimi genç bir kız gibi hissettim. Eğleniyordum, gülüyordum, gerçekten keyif alıyordum. O an hiçbir şeyi düşünmeden, içimde hiçbir yük hissetmeden geçirdim zamanı. Gece yarısına doğru eve döndük. Öylesine güzel bir gün geçirmiştim ki zamanın nasıl geçtiğini fark etmemişim. Eve vardığımda annem hala uyanıktı. Yüzündeki endişeyi görünce içimde hafif bir suçluluk hissettim. Bana, "Kızım, bu saate kadar nerelerdeydin? Aradım açmadın, merak ettim," dedi. Ama ben içimdeki o coşkuya engel olamadan yüzümde kocaman bir gülümsemeyle anlatmaya başladım. Anne, inanılmaz güzel bir gece geçirdim. Taner gerçekten harika biri. O kadar iyi anlaştık ki. Sanırım bu iş olacak. Annem bana uzun uzun baktı. Onun içinde hala bir endişe vardı ama benim içimdeki heyecan artık önüne geçilemez bir hal almıştı. Çünkü yıllar sonra ilk defa bu kadar mutlu hissediyordum. Artık günlerim bambaşka bir heyecanla geçiyordu. İş çıkışlarını iple çekiyordum. Daha sabah işe giderken aklımda hep Taner'le geçireceğim akşam oluyordu. İşin yorgunluğu, sorumluluklar gözüme bile görünmüyordu. Bir gün yine birlikte yemek yerken Taner aniden ciddileşti. Çatalını tabağa bıraktı, gözlerimin içine baktı ve şöyle dedi. "Selda, neyi bekliyoruz ki? İkimiz de olgun insanlarız. Gel bir an önce evlenip yuvamızı kuralım." Bir an duraksadım. Gerçekten de neyi bekliyorduk ki? Artık ne çocuk sayılırdık ne de yıllarımızı harcayacak kadar vaktimiz vardı. Birbirimizi bu kadar iyi anlamışken daha fazla beklemenin anlamı yoktu. Ve böylece her şey çok hızlı gelişti. Hemen isteme yapıldı, nikah günü alındı. İkimiz de daha önce evlilik yaşamış insanlar olduğumuz için büyük bir düğün istemedik. Ama içimde kalan gelinlik hayalini gerçekleştirmek istedim. Tüm gelinlikçileri gezdim ve en sonunda işlemeleriyle göz kamaştıran bir gelinlik seçtim ve sonunda ikinci kez evimden gelin olarak çıktım. Ama bu kez genç, hayalperest bir kız değil, hayatın yükünü omuzlarında taşımış ama yeniden mutlu olmayı isteyen bir kadındım. O gün herkesin önünde nikah masasına oturdum ve yeni hayatıma başladım. Taner'in annesiyle yaşadığı eve gelin gittim. Artık aynı çatı altında Taner, kayınvalidem ve ben birlikte yaşayacaktık. Başta bunu fazla sorgulamadım çünkü Taner'in hayatta sadece bir annesi vardı. Onu yalnız bırakmak istememesi mantıklıydı. Bunu anlayışla karşıladım. Ama bazı şeyleri insan yaşayınca fark ediyor. Taner'i hep neşeli, esprili, kibar biri olarak tanımıştım. Ama evlendikten sonra özellikle ilk gecemizde bambaşka bir yüzünü gördüm. O nazik adam gitmiş, yerine kaba ve anlayışsız biri gelmişti.
Başta bunun ilk gece heyecanı olduğunu düşündüm. Belki gergindi, belki nasıl davranması gerektiğini bilemedi. Üzerinde fazla durmadım ama asıl sıkıntı ertesi gün başladı. Sabah gözlerimi açtığımda birinin odamda dikildiğini fark ettim. Ne olduğunu anlamaya çalışırken kayınvalidem başımda duruyordu. Sert bir sesle, "Hadi gelin kalk, saat kaç oldu, daha ne kadar uyuyacaksın?" dedi. Taner çoktan işe gitti. Kocasından sonra kalkan kadından hayır gelmez. Sana bunu kimse söylemedi mi? O an şok olmuştum. Daha yeni evlenmişken kayınvalidem kapıyı çalmadan odama girmişti. Bu bana göre büyük bir saygısızlıktı. Ama sustum. Çünkü daha yeni gelin olmuştum. Evin düzenini bilmiyordum. Belki de burada onun kuralları geçiyordu. Sessizce kalktım, üzerimi değiştirdim. Kayınvalidem hiçbir şey olmamış gibi çıkıp gitti. Kahvaltıyı hazırladım, günlük ev işlerini yaptım, akşam yemeğini pişirip sofrayı kurdum, bulaşıkları yıkadım. Gün boyu bir makine gibi hareket ettim. Gece olunca kendi odama geçtim. Taner sessizce içeri girdi. O günde pek konuşmadı. İşten gelip yemeğini yedi ve sessizce odada dolaştı. Sonra üzerini değiştirip yatağa oturdu. Birden elindeki telefonu bana uzattı. "Al, bunu izle," dedi. Ne olduğunu anlamadan telefonu aldım. İçimde garip bir his vardı. Videoyu oynattım ama gördüklerim karşısında şok oldum. İzlettikleri beni fazlasıyla rahatsız etmişti. İzlettiği şey karşısında gözlerim kocaman açıldı. Ne gördüğüme inanamadım. Derhal telefonu kapattım, Taner'e döndüm ve titreyen sesimle sordum. "Bunu neden izlettin bana? Ne yapmak istiyorsun?" Taner ise gayet soğukkanlı bir şekilde bana bakıp sadece şunu söyledi. "İyice izle, çünkü ben bunları istiyorum." O an sanki olduğum yere mıhlanmış gibi kaldım. İçimde bir korku, bir öfke kabardı. "Ben böyle şeyler yapamam. Benden nasıl böyle bir şey istersin?" dedim. Ama Taner hiç istifini bozmadı, söylediklerimi duymuyormuş gibi davrandı. İşte o an anladım ki Taner'in evlilikten anladığı şey bambaşkaydı. Şok içindeydim. O neşeli, güler yüzlü adam gitmiş. Yerine başka birine dönüşmüştü. Sonra ses tonunu yükselterek kaba bir şekilde konuştu. "Hadi ne bekliyorsun? Ne biçim kadınsın sen?" İçimdeki öfke artık taşıyacak yer bulamadı. Sesimi yükselttim. "Sen ne diyorsun? Ben senin neyim? Bu nasıl bir saygısızlık? Benden nasıl böyle bir şey beklersin?" Ama o anda Taner'in gözleri değişti. Yüzü kasıldı, bakışları sertleşti. Birden ayağa fırladı ve daha ne olduğunu anlayamadan yüzüme sert bir tokat indirdi.
O kadar şiddetliydi ki kendimi yerde buldum. Kulaklarım uğulduyor, beynimin içinde yankılanan bir ses vardı. Ama bitmedi. Beni kolumdan tutup sürükledi, yatağa itti. Ne kadar direndiysem de gücüm yetmedi. Bağırdım, hayır dedim. Ama dinlemedi. Ne yaşandıysa o an yaşandı ve o gece benim için kabusa dönüştü. O gece bedenim acıyla doldu, gözyaşlarım durmadı. Oysa ben bir aile kurmak, huzur bulmak istemiştim. Ama kendimi hayatımda asla hayal etmeyeceğim bir yerde bulmuştum. Ertesi gün yüzümde büyük bir morlukla dolaşıyordum evin içinde. Aynaya baktıkça o tokadın izi gözümün önüne geliyordu. Ama en acısı neydi biliyor musun? Kayınvalidem bana tek kelime bile etmedi. Bir kere bile, "Kızım, ne oldu sana?" diye sormadı. Gözümdeki morluğu görmezden geldi. Sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi davrandı. İşte o an fark ettim. Bu evde bana ne olursa olsun kimse umursamayacaktı. Geceler işkenceye dönmüştü. Taner her geçen gün daha da ileri gidiyordu. Önce sözlü baskılar, sonra akıl almaz istekler ve ben her reddettiğimde şiddeti daha da artıyordu. Beni itiyor, yere düşürüyor, acıtıyor, irademi hiçe sayıyordu. Bir zamanlar kahkahalar attığım adam şimdi hayatımın en büyük kabusu olmuştu. Artık sadece geceleri değil, her an korkuyla yaşıyordum. Annemin evine dönmeye utanıyordum. Daha bir ay bile olmamıştı. Kızımı bırakıp yeni bir hayata başladığımı, mutlu olduğumu söylemiştim. Şimdi ise kaçıp kurtulmak istiyordum. Ama nereye gidecektim? Nasıl dönecektim? Eski kocam yeni evliliğiyle mutluydu. Bense daha bir ayda hayatımın en büyük hatasını yapmıştım. Yeniden boşanıp annemin kapısına dayanmak bana çok ağır geliyordu. O yüzden kendimi sıkıyordum, sabrediyordum. Ta ki o güne kadar Taner işteyken kayınvalidemin komşularından biri geldi. Önce sıradan bir ziyaret sanmıştım ama meğer hayatımı değiştirecek bir konuşma olacakmış. Kayınvalidem beni asla komşulara götürmezdi, dış dünyayla bağımı kesmek ister gibiydi. İlk kez biriyle baş başa kalıyordum. Kadın sıcak bir ifadeyle oturdu, güya her şey yolundaymış gibi davrandı. Sonra kayınvalidem namaz kılmak için küçük odaya geçince komşu kadın sessizce yanıma sokuldu. Gözlerime uzun uzun baktı, sonra alçak sesle fısıldadı. "Kızım, sen bu eve nasıl gelin geldin?" Donup kaldım. Soruyu tam anlayamamıştım. "Nasıl yani?" diye sordum. Kadın başını eğdi, sesi daha da kısıklaştı. Kadın başını eğdi, sesini biraz daha alçalttı. "Kızım, her gece seslerinizi duyuyoruz. İçeriden gelen tartışmalar. Bak, sana bir şey söyleyeyim. Bu Taner denen adam normal biri değil. Sen kaçıncı karısısın biliyor musun? Vallahi biz bile bilmiyoruz. Güzel kızları kandırıp bu eve getiriyorlar. Ama daha senesi dolmadan o kızlar çığlık çığlığa kaçıyor buradan." Sözleri karşısında nefesim kesildi. Ne diyeceğimi bilemedim. Kadın biraz daha yaklaştı, sesini daha da düşürerek devam etti.
Senden önce de bir kız vardı, zavallı Tülin. O da neler yaşadıysa sessiz sedasız kaçıp gitti. O an kalbim sanki yerinden çıkacak gibiydi. İçimde öyle bir korku büyüdü ki, Meliha teyzenin bana anlattıkları gözümün önünden geçti. Meğer beni bilerek, isteyerek bu cehennemin içine atmışlar. O çok güvendiğim insanlar. Bu adamın geçmişini biliyorlardı ama bana söylemediler. Kayınvalidem odaya döndüğünde kadın hiçbir şey olmamış gibi bir süre daha oturdu. Sonra kalkıp gitti. Ama ben artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordum. İçimde büyüyen korku adeta bedenimi kelepçelemişti. Ama belli etmemem gerekiyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi akşam yemeğini hazırladım. Taner geldi, yemeği yedik. Sonra ben mutfağa geçtim ama elimden geldiğince oyalanıyor. Ondan uzak durmaya çalışıyordum. Orayı burayı siliyor. Sadece vakit geçiriyordum. Kayınvalidem çoktan yatmıştı ama Taner beni bekliyordu. Ne yaparsam yapayım odadan kaçamayacağımı biliyordum ama yine de direniyordum. Sonunda sabrı taştı, mutfağa geldi. "Bu saatte hala neyle oyalanıyorsun?" diye sordu. Yüzümdeki sahte sakinlikle, "İşim var, sen yat, bitince gelirim" dedim. Ama Taner'in gözleri kararmıştı. "Bırak şimdi işini falan. Odaya gel dedim sana," dedi. Sesi sertti, tehditkar bir tonu vardı. Sırtımı döndüm ama kaçacak yerim kalmamıştı. Bir anda kolumdan yakaladı, bütün gücüyle çekmeye başladı. Beni zorla odaya sürüklüyordu. Ama bu kez teslim olmayacaktım. Direndim, ittim, çığlık attım. Tüm gücümle bağırmaya başladım. O an kayınvalidem de uyandı. Odanın kapısına geldi ama olanları ayıracağına o da bana saldırmaya başladı. Taner kolumdan çekiştirirken kayınvalidem yüzüme tokatlar savuruyordu. Nefes alamaz hale gelmiştim. Boğazıma kadar korku doluydum ama artık biliyordum. Ne pahasına olursa olsun buradan çıkmalıydım. Son bir hamleyle telefonuma uzandım. Polisi aramak istedim ama daha numarayı çeviremeden elimden aldılar. Sürüklemeye çalışıyorlardı ama ben artık ölmekten bile korkmuyordum. Son bir nefesle kendimi kapıya attım. Kapıyı hızla açtım ve kendimi yan komşunun evine attım. Kapıyı arkamdan hızla kapattım. Kadın şaşkınlıkla bana bakıyordu, ben ise titriyordum. Gözyaşları içinde yalvardım. "Ne olur polisi ara." Kadın bembeyaz kesildi. O an her şeyi anladı ve hemen polisi aradı. Polis gelene kadar komşunun evinden dışarı çıkmadım. Ama Taner'in pes etmeye hiç niyeti yoktu. Dakikalarca kapıyı yumrukladı, bağırdı. "Selda, çık dışarı, eve dön, yoksa..."
Küfürler, tehditler havada uçuşuyordu. Komşum ve kocası en az benim kadar korkmuştu. Bütün apartman Taner'in delirmiş gibi attığı çığlıkları duyuyordu. O an içimde öyle bir korku büyüdü ki, ya polis yetişemezse, ya buradan çıkmak zorunda kalırsam diye düşündüm. Ama şans benden yanaydı. Sonunda polis geldi. Kapıyı açtık, Taner yüzünü bile saklayamadı. Gözlerinde saf bir öfke vardı ama artık bana dokunamazdı. Hemen şikayetçi oldum, darp raporu aldım. Mahkeme Taner hakkında uzaklaştırma kararı çıkardı. Boşanma davası açtım ve sonunda o cehennemden kurtuldum. Artık özgürdüm. Onun gölgesinden, her gece yaşadığım o kabustan kurtulmuştum. Ama içimdeki korku hala bitmemişti. Taner'den ödüm kopuyordu. Beni rahat bırakır mıydı, bir gün yeniden karşıma çıkar mıydı bilmiyordum. Ama bir şeyden emindim. O komşu kadının söyledikleri kulağımda çınlıyordu. Sen kaçıncı karısısın, vallahi bilmiyoruz. Güzel kızları kandırıp eve getiriyorlar. Sonra hepsi kaçıp gidiyor. Kim bilir, benim gibi kaç kadın o evden kaçtı gitti ve o adam buna alışmıştı. İşte en korkuncu da buydu. Annemin evine döner dönmez içimde öyle bir öfke kabardı ki nefes alamıyordum. Elleri yumruk olmuş, dişlerimi sıkarak soluğu Meliha teyzenin kapısında aldım. Kapıyı öyle sert çaldım ki içeriden bir şeylerin devrilme sesi geldi. Bir süre sonra kapıyı açtı, şaşkın şaşkın yüzüme baktı. Ama ben öfkeyle, kinle haykırdım. Allah seni bildiği gibi yapsın. Kadın bir adım geri çekildi. Beni böyle görmeye alışık değildi ama artık umurumda değildi. Gözlerinin içine baka baka bağırdım. Beni nasıl böyle bir adamın eline attın? Hiç mi vicdanın sızlamadı? Hiç mi Allah'tan korkmadın? Nasıl yaptın bunu? Meliha teyze önce bembeyaz oldu, sonra yüzü kızardı, morardı. O an anladım. O her şeyi biliyordu. Taner'in kim olduğunu da, benden önce kimleri o eve getirip perişan ettiğini de biliyordu. Her şeyi baştan beri biliyordu. Bağırarak sordum. Para mı aldın? Söyle. Beni ona satmak için para mı aldın? Kadın gözlerimin içine bakıyordu. Ne inkar ediyordu ne de tek kelime edebiliyordu. Çünkü inkar edecek gücü bile kalmamıştı. O anda anladım. Beni bile bile ateşe atmıştı. Sesim apartmanı inletiyordu. Bütün komşular kapılarına çıkmış, merakla olanı biteni izliyordu. Meliha teyzenin o utanmaz sessizliği içimdeki öfkeyi daha da büyütüyordu. O sırada annem de bağrışmalarımı duyup geldi. Beni o halde görünce ne olduğunu bile sormadı. Gözleri öfkeyle Meliha'nın yüzüne dikildi. Sonra aniden ileri atılıp Meliha'nın yüzüne tükürdü. "Bırak kızım, bırak, Allah'ından bulsun," dedi. Ama ben susamıyordum. Annem beni eve götürmeye çalışırken bile apartmanın içinde yankılanan tek şey benim haykırışlarım, lanetlerimdi. Bağırıyordum. Herkes duysun. Meliha denen kadın beni sattı. Taner gibi bir sapığa hizmet ediyor. Hepiniz bilin, beni sattılar.
O an ilk defa gerçekten korkan kişi Meliha oldu. O her şeyi bilen, her şeyin planlayıcısı olan kadın, çünkü fark etti ki bu sefer yanlış kişiyi kandırmıştı. Beni susturamayacaklarını anladı ve o an hayatımın en karanlık döneminin kapandığını hissettim. Ama üzerimden bu yaşadıklarımı atmam uzun sürdü. Kolay olmadı. O evde yaşadığım her şey geceler boyu kabuslarım oldu. Bir kapı sesi, sert bir bakış, yükselen bir ses, hepsi beni o karanlık günlere geri götürüyordu. Ama pes etmedim. Kızıma tutundum. Onu yeniden yanıma aldım. Onun için güçlü olmak zorundaydım. İçim ne kadar paramparça olsa da ona sağlam bir anne olmalıydım. Ve bir şekilde ayağa kalkmayı başardım. Yeniden bir işe girdim. Yeniden bir hayat kurdum. Bu olayın üzerinden yıllar geçti ama izleri hala içimde kaldı. Ve bir daha evlilik mi? Tövbe. Artık kimseye güvenmek istemiyorum. Hayatta tek bir gerçek var. Beni hayata döndüren hiçbir erkek olmadı. Beni kurtaran yine kendim oldum.
Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.